Merhabalar arkadaşlar, dostlar. Bugün sizlerle iki şey tanıtacağız aynı videoda. İlk tanıtacağım şey bizim Discord sunucumuz. Hiç kimse gelmemiş, sadece botlar hariç. Üç tane de botumuz var. Mi altı, Probot ve Template adında bir bot, birkaç botumuz var arkadaşlar. Şu an ben Discord e, sunucumun linkini aşağıda veriyorum. Kesinlikle de girin. Aynı zamanda burada fark ettiyseniz yardımlaşma grubu adında bir şey var. Fark ettiyseniz şurada. Nereye gitti? Ha, şuradaymış, kapatmışım yanlışlıkla. Yardımlaşma grubu adında bir şey var arkadaşlar. Şuradan istediğiniz su sorabiliyorsunuz. Aynı zamanda şurada da benimle beraber online yapabiliyorsunuz. Yani konuşabiliyorsunuz. Peki bunlar ne işe yarayacak? Mesela mBlock'ta bir sıkıntınız oldu. Aa, bu sıkıntı çıktı. Daha sonrasında görsel atacaksınız. Peki görsel atabiliyor muyuz? Evet. Aynı zamanda level sistemimiz de var. Mesela rastgele bir görsel atayım. Hangi görsel olabilir? Quick X'ten. Evet. Şu olabilir. İlk defa deniyorum ama arkadaşlar yani gerçekten. Heh. Bak. Bu çalışmıyor. Ve daha sonrasında upload diyorsunuz. Ben de bakacağım. Oldu mu? Olmadı mı arkadaşlar? Daha sonrasında Scratch'ta da aynı şekilde. Adobe Premiere'da, Adobe Source'da, Adobe After Effects'te, Adobe Photoshop'ta, Adobe Illustrator'da. Buradan da dediğim gibi şey yapabiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz. Evet. Daha sonrasında benim önünüzde eklemek istediğim bir kanal var. Adı da Paralı İş diyorum arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Diyorsunuz ki abi bana bunu montajla beş dakika kaç T L olur diyorsunuz arkadaşlar. Ben de diyorum ki kaç T L olur bu? Mesela bu yirmi dakika olur. yirmi, yirmi T L olur. Daha sonrasında anlaşıyoruz bundan. Ya da şuradan da olabilir. Anlaşıyoruz diyoruz. Daha sonrasında video videonun içeriklerini bana paylaşıyorsunuz. Daha sonrasında ben montajlıyorum. İster Premiere'dan montajlayacağım, ister After Effects'ten montajlayacağım. Aynı zamanda sadece montaj için değil, bir sürü şey için de geçerli. Aynı zamanda şuraya gelecek, geleceğim arkadaşlar. Şuraya Arduino, evet, Arduino'yu ekliyorum. Daha sonrasında arkadaşlar gene aynı şekilde Unity ekleyeceğim. Evet, şunlar şunlarla ilgili de birkaç soru da sorabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan gireceksiniz abi. Aynı zamanda e, isterseniz size projelerinizi yapabilirim ama paralı bir şekilde. Anlaşacağız fiyatla. Evet, benim tanıtacağım ilk şey bu arkadaşlar. Daha sonrasında yepyeni bir sekme açacağım. Evet, yepyeni bir sekme. Diyeceğim ki robotic Mobi ve yazdım değil mi? Giriyorum buraya. Şu değil ama. Google'a yazalım daha iyisi. Google. Aynı zamanda arkadaşlar bakın bizim çok güzel bir tane çekilişimiz var. Geliyorsunuz buraya. Diyorsunuz ki shift buna giriyorsunuz ve bir dört yedi bir dört yedi adınızı giriyorsunuz. Omar sıfır dokuz. Daha sonrasında ben bunların arasında arkadaşlar çekiliş yapacağım. Bu adlar arasında. Bu çekilişleri kazanan arkadaşlar şuradaki kodculara girebilecek arkadaşlar. üç kişi değil, beş kişi değil, on kişi e, bunlara girmeye hak kazanacak ve devam ediyoruz videoya. Google, Google, Google yani. Evet, girdim. Robotic Mobi. Evet. Robotic Mobi. Çıktı mı? Evet. Şurada logosu gözüktü. Robotic Mobi'ye gireceğiz. Gene mi aynı şey? Bir saniye. Heh, tamam çıktı. Böyle bir site önünüze geliyor. Şuradan login diyorsunuz. Mesela ben Google'la bir login olayım. Hangisiyle girsem? Evet, en iyi hesapla gireceğim. En çok puanımın bulunduğu hesapla gireceğim. Açılıyor şu an arkadaşlar. Birazcık sizi bekletebilir. Fark etti, fark ettiyseniz böyle bir arayüz çıktı. Şimdi bende bin yüz dakikam var. Almıştım. Burada applications var. Mesela Unity'de bir şey yaptınız ya da A P K'nız var ya da A P K değil de iOS'un iOS'a e, şey olan var yani tam olarak diyemedim ama bilenleriniz bilir. Peki arkadaşlar burada ben ne yapacağım? Bizim işimiz burada değil. Bizim işimiz arkadaşlar manual test adında bir şey. Fark ettiyseniz buraya böyle açtığınızda sanki bir telefon şeyiymiş gibi gözüküyor. Aa, fark ettiyseniz iPhone, yani on, Apple iPhone on iki Pro Max var arkadaşlar. Ama birazcık kastıracak. Bundan dolayı ben Windows, e, Android geç, e, şey yapacağım. Mesela Xamo, Xo, Xiaomi. Şurada arkadaşlar fark ettiyseniz basamadım. Bakın arkadaşlar böyle bir tane şey çıktı yanımda. Bakın arkadaşlar böyle bir, bu galiba takılı değil. Yok şu olmaz. Arkadaşlar bazı cihazlar takılı olmuyor orada. Ben git-, gittim oraya. Ha. Tamam. Şuna bir girelim.
Bir bakalım. Bakın arkadaşlar, basit dediğinde açılmış olması lazım. Bekleyelim biraz. Aynı zamanda bir sürü cihaz da var. Fark ettiyseniz. Aynı zamanda bunu e, telefondan da açabiliyorsunuz. Sanki telefonunuzmuş gibi kontrol edebiliyorsunuz. Belki burada hangisini alabileceğim, hangisi daha iyi diye şey yapabiliyorsunuz. Ben yenileyeceğim sayfayı. Samsung A kırk biri. Bakın hemen açıldı. Bakın arkadaşlar, bu yaptıklarım fark ettiyseniz böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Windows, e, Android'in arayüzü çıktı. Burada oyun indirebiliyorum. A P K indirebiliyorum ve test edebiliyorum. Mesela iOS, iOS'unuz yok, e, iPhone'unuz yok. Ama iOS, e, iPhone'a özel bir tane oyun yaptınız. Burada tıkır tıkır deneyebiliyorsunuz. Evet, mesela ben yapamıyorum. Birazcık dokunmatik birazcık sıkıntılı. Düzeltirler inşallah. Mesela aynı zamanda başka bir reklam yapacağım. Buradaki gördüğünüz arkadaşlar Stubid Bird benim başka zaman indirdiğim bir tane oyun. Bu bizim arkadaşlar yaptığımız bir tane oyun. Onu da Google Play'de aşağıda linkini kesinlikle vereceğim. Play diyorum arkadaşlar. Evet, böyle bir oyun arkadaşlar. Birazcık kastırıyor tabi. Evet. Düşecek bakın arkadaşlar, böyle kastırdığından dolayı göze gözükmüyor. Böyle bir oyun arkadaşlar. Evet. Vatan bilgisayar nokta com. Neyse. Disconnect diyebiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Daha sonrasında arkadaşlar testinde e, aynı zamanda arkadaşlar e, manual testteki buradaki şeyleri kullanmak için bedavadan kullanabiliyorsunuz ama bir aylığına kullanabiliyorsunuz. Bundan dolayı bunlar hiç azalmadı. Bende bin yüz e, şey var. Şuradan satın alabiliyorsunuz istediklerinizi. Mesela şurada limit falan belirleyebiliyorsunuz. İlk başta arkadaşlar şunu şuradan iki yüz dakika veriyor size başladığınızda. Ben bunu almıştım. Ama güncellenmen, güncellenmeden önce almıştım. E, çünkü iki yüz mesaj değildi de şey veriyordu. E, bakın burada yüz diyor. Evet arkadaşlar. E, bir tane videonun sonuna geldik. Bir tane arkadaşım da arıyor. Tam vaktinde aradı bir de. Hadi bay bay. E, bu arada e, bu arada demeyi unuttum arkadaşlar. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bu gruba kesinlikle arkadaşlar girin, tamam mı? Ve bay bay.